Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Yunus Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, şimdi alışveriş yapmak önemli, özellikle mutfağımız için, ama tabii yaparken marketimizi seçmemiz de önemli.
Tabii ki.
Ee, onlara geleceğiz ama öncelikle sizi tanıyalım. Sizi tanırken de sizin bu market sektörüne, bu gıda sektörüne giriş hikayenizi biraz paylaşalım.
Tabii. Ya şöyle söyleyeyim, bizim daha önceden bir marketimiz vardı, kapandı.
Hı hı.
Ondan dolayı ben de burayı açmak istedim.
Hı hı.
Aniden gelişen bir şey oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, karar oldu.
Şimdi tabii market deyince aklımıza çok şey geliyor. Sizde neler var ürün çeşidi reyon olarak?
Tabii ki. Ya reyon olarak e, temizlik ürünlerimiz var. E, temel gıda malzemelerimiz var.
Hı hı.
Şarküteri bölümümüz var gördüğünüz üzere.
Hı hı.
Ondan sonra atıştırmalık bölümlerimiz var.
İçecek alıklar. Hı hı.
İçeceklerimiz var.
Hı hı.
Soğuk içecekler.
Kuru gıdalarımız var.
Kuru gıdalarımız var.
Yağ var.
Tabii ki.
Değil mi? Her şey var.
E, ya şöyle söyleyeyim, artık insanlar çoğu şeyin olduğunu bildiği için absürt şeyler sormaya başladılar.
Hı hı.
Akıllarında kalıyor, çoğu şey var diyor. Gidip bunu sorayım acaba var mıdır yok mudur diye onu bile yani soran oluyor.
Hı hı. Yok mudur? Yerimiz küçük ama tüm çeşitler var neredeyse.
Ya elimizden geldiğince çeşidi bol bulundurmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Çalışıyoruz. Haftanın kaç günü hangi saatler arasında açığız?
Evet. Ee, sabah yedide açılıyor, gece bire kadar.
Hı hı. Tüm hafta boyunca.
Tabii tabii.
Peki hafta içi ya da hafta sonu yoğunluğunuz ne zaman artıyor?
Sürekli açız. Ya hafta sonu biraz daha sakin oluyor.
Hı hı.
Hafta içi biraz daha yoğun oluyor.
Daha yoğun oluyor.
Tabii tabii. Daha yoğun oluyor.
Öğrenciler de çok ilgi gösteriyor.
Evet.
Özellikle öğle arasında denk geldik.
Öğlen öğlen ya onu hem benim beni sevdiklerinden dolayı e, nasıl söyleyeyim ya sevdi, sevdikleri şeyler var.
Bunu neye bağlıyoruz? Bir dolayı. Hem de onların sevdiği çok şey var. <laughs> Hı hı.
Uy- onlara uygun olan şeyler var.
Hı hı. Küçük bir kırtasiye bölümünde var mı?
Evet, kırtasiye bölümümüz de var.
Neler sunuyoruz onlara, öğrencilere yönelik?
Ee, ya genelde onlar böyle değişik şeyler arıyorlar.
Hı hı.
Yani kalem alıyorlar ama kalemi değişik istiyorlar.
Kalem, renkli renkli cıvıl cıvıl.
Renkli renkli, cıvıl cıvıl olsun istiyorlar.
Silgiler, boyalar, onlara yönelik güzel şeyler var.
Aynen, silgiler, kalemler, boyalar falan var aynen.
Tabii çikolata da severler onlar, gofretler, bisküviler.
Tabii tabii. <laughs> Aynen.
En sağlıkları, en iyi markaları onlarla buluşturuyorsun.
Evet. Aynen evet.
Ee, şimdi tabii ki market alışverişleri e, aile ekonomisi açısından önemli. Ne zaman yapalım alışverişlerimizi?
Ya alışverişleri ben genelde hafta sonları indirim yapıyorum.
Hı hı. İndirimli günleri mutlaka takip etmek gerekiyor.
Tabii tabii hafta sonları hafta sonları indirim yapıyorum.
Hı hı.
Pazar olduğu için pazardan dolayı insanlar ne ne hem alışveriş için çıkar hem para harcamak için çıkar.
Hı hı. Size yöneliyor. Hı hı. Hı hı.
Onun için e, indirim günleri yapıyorum. Mesela cumartesi pazar günlerini belirli başlı ürünlerde indirim yapıyorum.
Yapıyoruz. Hı hı.
Tabii ki.
Avantajı ne olabilir sizden yapmalarının?
Ya avantajı hem yakın, komşularımıza yakın.
Hı hı.
E, artı güven, güven var.
Güven var. Hı hı.
Atıyorum Ee, evet, tabii ki kötü ürünü zaten buluşturmuyorum.
Kötü bir ürünü onlarla buluşturmazsın. Evet. Hı hı.
Tarihi geçecek olan ürün yakın olduğu zaman hemen ayırıyorum kenara.
Hı hı. Hı hı. Peki siz ürünlerinizi raflarınızı oluştururken neye dikkat ediyorsunuz?
Ya ürünleri e, oluştururken rafların düzenine dikkat ederim.
Hı hı. Bir göz bakınca bir düzgünlük arıyor değil mi?
Düzenli. Evet. Evet.
Neyin nerede olduğunu ayırtmamız lazım.
Tabii tabii. Ya bir de marketimiz yeni olduğu için e, ürünlerin tam yeri de şey değil, düzgün değil e, raf olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. O çalışmaların da var.
Yavaş yavaş bu işe girdiğim için tabii yavaş yavaş bu işe girdiğimiz için bir anda olmaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eksiklerimiz illaki oluyor. Onları yavaş yavaş ta- tamamlıyoruz, toparlıyoruz.
Hı hı. Ürün seçerken neye dikkat edelim?
Raf.
Mesela etiketleri okuyalım mı?
Ya
Hangi marka olduğu önemli mi?
tabii tabii ya genelde markalı ürünler daha çok tercih ediliyor.
Hı hı. Bilinen.
Bilinen markalar tabii bilinen markalar daha çok tercih ediliyor.
Hı hı.
Atıyorum biraz daha uygun fiyatlı ürünü koyuyorum.
Hı hı.
iki ayda üç ayda gitmiyor ama bilinen marka satılıyor.
Hı hı.
Bir haftada tükeniyor, bitiyor, yenisi geliyor yerine.
Satılıyor.
Da,
Etiketi ve ürünün üstünü okumamız gerekiyor değil mi? Hani dediniz ya son kullanma tarihi çok önemli.
tabii tabii. Tabii tabii son kullanma tarihi kesinlikle önemli.
İçerinde neler olduğu yazılıyor çünkü.
Tabii evet aynen öyle.
Hı hı. Tek başına mı çalışıyorsun? Yardımcıların var mı?
Ya genelde tek başımayım ama ama yorgun oldu. Tabii vücut yoruluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında eşim gelir yardım eder.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
E, hedefin nedir bu işte?
Ya bu işte hedefim iler ilerlemek, ilerlemek.
İyi gidiyor mu? Sevdin mi? Güzel, üstesinden geliyorsun artık.
Tabii tabii.
Hı hı.
Evet.
Bu işi yapmak isteyen genç arkadaşlara ne önerirsin? Bu sektör önemli bir sektör.
Cesaretli olsunlar.
Hı hı.
Cesaret. Her şeyden önce cesaret.
Cesaret.
Aynen öyle. Ya cesaret evet.
Tabii çok çalışmak gerekiyor, evet.
Çalışmak da gerekiyor ama en önemlisi cesaret.
Cesaret. O girişimcilik ruhu önemli.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Bir şey yapmak istiyorsanız yapın.
Hı hı.
Düşünmeyin.
Ertelememek de gerekiyor çok fazla.
Ertelememek gerekiyor. Aynen öyle. Tamam.
Bereketli, bol kazançlı bir sene diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.